Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz hepiniz. Arkadaşlar hatırladığınız gibi benim videolarım da var, bakarsanız görürsünüz. Ben kendim tavuk dönerimi kendim yapıp koyuyorum. Şimdi sizlere bir tanesini çıkarttım ve tavuk dönerli karışık pirinç pilavı yapacağım bugün. Şimdi sizlere göstereyim yapmış olduğum dönerimi. Videomda, sayfamda var arkadaşlar. Orada bakıp öğrenebilirsiniz, yapabilirsiniz aynısını. Ben şimdi dondurucumdan çıkardım. Bunu hafif buzunu çözdürdüm. Bakın böyle bu şekilde ince ince kıyacağım ve tavamda pişireceğim. Hazır arkadaşlar, her zaman ben bunu buzdolabımda bulunduruyorum, dondurucumda yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın, baharatlarıyla dinlenmiş tavuk dönerim arkadaşlar. Pirinç pilavıyla birlikte pişireceğim. Bugün yapacağım. Pilavımı koydum. Öbür tarafta pişiyor arkadaşlar. Normal bildiğiniz gibi hepimizin yaptığı gibi beyaz pilav yaptım arkadaşlar. Tamamen miktarını size bırakıyorum tabii ki. O kadar güzel oluyor, o kadar rahat oluyor ki arkadaşlar, böyle hepinize tavsiye ediyorum. Dondurucularınızda eğer et dönerinizi de tavuk dönerinizi de kendiniz yapabilirsiniz. İnanın daha lezzetli oluyor öbüründe. Böyle bakın ince ince böyle kağıt gibi kıyıyorum. Pişireceğim ve daha buzlu don olduğu için kıyılması biraz daha zor oluyor tabi ama mecbur böyle olacak. Yoksa bunun buzu eridiği zaman bunu bu şekilde düzgün doğrayamayız arkadaşlar. Bakın böyle. Ocağımı açtım önceden. İster ekmek arası yapın, ister yemeğiniz olmadığı zaman arkadaşlar. O kadar bir rahatlık oluyor ki bu hanımlar. Yani çalışanlara aniden bir işiniz çıktığı zaman, yemeğimiz olmadığı zaman hemen dolabımızdan çıkartıp hafif çözdürüp ondan sonra da ince ince kıyıp ister patates kızartmasıyla, ister makarnayla, pilavla, ekmek arası, hani istediğiniz şekilde tüketebileceğiniz Çok kolay, çok lezzetli, dinlenmiş bir döner eti arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, döner etlerim pişmeye başladı. Zaten tavuk çok çabuk pişiyor. Kendi de baharatı, sosu içinde hazır olduğu için ben sadece pul biber ekleyeceğim biraz daha. Başka da hiçbir şey eklemeyeceğim. Yağ falan hiçbir şey kullanmadım. Gördüğünüz gibi kendi suyuyla pişiyor arkadaşlar. Çok hazır, çok kolay. Çalışanlara, işi olanlara hele de yani ilaç gibi gelecek bir tarif arkadaşlar. Bakıp kanalımdan bakıp yapabilirsiniz. Aynısını etle de yapabilirsiniz. Tavuk döşüyle de yapabilirsiniz. But etiyle de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, döner etlerim kızarmaya başladı. Bakın kendi yağısı da çıktı hatta. Hiç yağ eklemedim ve kendinin yağısı da var çok güzel bir şekilde. Şimdi benim konserve bezelyem ve havuçlarım var arkadaşlar. Bunları içine ilave edeceğim. Tavuklu, sebzeli çok güzel bir pilav yapacağım inşallah. Bezelyelerim zaten havucum hazır olduğu için fazla pişirmeme gerek yok. Bu şekilde karıştıracağım ve güzelce birbirine girecek. Şuradan biraz da ben karabiber ekleyeceğim üzerine. Acılı olması için pul biber, karabiber ekleyeceğim. Mis gibi oldu arkadaşlar. Bu şekilde bile yani pilavımızın üzerine döküp yiyebiliriz.
Bu şekilde bile pirinç pilavımızın üzerine döküp yanında da yoğurtla, salatayla, cacıkla çok güzel bir şekilde tüketilebilir arkadaşlar. Şimdi tavuğum hazır arkadaşlar. Altını kapatacağım. Tadına tuzuna baktım, çok güzel olmuş. Pilavım da pişti bu tarafta. Tavam da demlendi. Şimdi sizlere nasıl hazırlayacağımı göstereceğim inşallah. Pilavım da hazır burada gördüğünüz gibi. Pilavımı da boş böyle şehriyesiz pişirdim, hazırladım arkadaşlar. Normal hepimizin yaptığı gibi bir bardak pirinçle pilav yaptım. Şimdi buraya böyle bu kek kalıbıma yerleştireceğim. İlk önce altına misafirlerinize, kendinize arkadaşlar yani böyle çok güzel bir görsel. İstediğiniz evde kek kalıplarınız varsa arasına patates falan da kızartması koyabilirsiniz hatta. Bu şekilde yerleştireceğiz hepsini. Şimdi pilavımdan ekleyeceğim biraz. Bakın pilavıma sade bir bardak pirinçle yaptım arkadaşlar. Evde hangi kalıbınız varsa onunla yapabilirsiniz. Ya da normal bir tabakla, tasla da yapabilirsiniz. Böyle karışık tane tane pilavım da güzel olmuş. Böyle yerleştireceğiz. Şimdi tekrar etimizden koyacağız, tavuğumuzdan.
Süper bir görsel oluyor arkadaşlar. Sunum da çok önemli tabii ki. Yanına da cacık isterseniz yoğurtlu, normal çoban salatası ya da istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Şimdi biraz daha pilavımdan ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Pilavımın tamamını ekleyeceğim. Tam geldi. Üzerine de kalan tavuklarımı ilave edeceğim. Bunları da böyle yerleştireceğim. Çok süper bir lezzet yani. Şimdi kalan tavuğumu da üstüne süs olaraktan, görüntü olaraktan ekleyeceğim. Ve tamam arkadaşlar, üzerine patates kızartması küp küp yapıp o da çok güzel oluyor. Eğer öyle de yapabilirsiniz. Patates kızartmasıyla da çok güzel oluyor. Arasına küp küp küçük küçük kızartıp doğrayıp dizerseniz öyle de çok güzel oluyor. Ben öyle de yapıyorum bazen. Öyle de çok süper bir lezzet oluyor yani. Patates kızartmasıyla. Bunları güzelce yerleştireceğiz arkadaşlar. Lezzetine diyecek yok bir tarif oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu yavaştan inşallah güzel bir şekilde çıkartacağız. Canlı yayında da yani biraz riskli oluyor ama artık kusura bakmayın. Biraz da dinlense aslında daha iyi olur ama. Evet arkadaşlar.
Artık bozulursa da bozulmazsa da Rabbim utandırmasın. Ve çok güzel oldu. İstediğim şekilde çıktı. Evet. Evet arkadaşlar. Kalp şeklinde gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet, süper bir tarif. Bu şekilde bakın, her türlü böyle tam ziyafet sofralarına yakışacak bir tarif oldu arkadaşlar. Pilavıyla, bezelyesiyle ben şuraya koyayım böyle. Yakından göstereyim sizlere. Sanki pasta gibi oldu arkadaşlar, bakın. Kat kat tavuklu, bezelyeli, sebzeli, çok harika, çok lezzet, süper yani bir pilav oldu. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Ben şimdi sizlere şuradan alacağım böyle bu şekilde sunum olaraktan göstereceğim. Bakın arkadaşlar, pilavın güzelliğine bir bakın. Biraz daha alayım. Sıcacık. Böyle karıştırayım biraz. Servis tabağımızda. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet. Görünüm süper. Harika. Yani yapanların, yiyenlerin ellerine sağlık. Afiyet şifa olsun hepinize. Yanına da bir sarımsaklı yoğurtlu cacık yaptık mı arkadaşlar? Süper olmuş yani, nefis olmuş. Kesinlikle hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hoşça kalın.